Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Yeni güncelleme de geldi. Böyle birkaç tur oynayacağız. Ne kadar uzun süredir video atladığımı biliyorum. on sekiz abone kaldık ama siz de ayıp ediyorsunuz azıcık. Şaka şaka. İstediğiniz gibi abone olun, her şeyi yapın. Benim, benim çok da şeyi umurumda olmuyor çünkü büyük bir YouTuber olamayacağım zaten, biliyorum. Yani öylesine çekiyorum yani, oynayın ve azıcık da like'ım olsun diye, şeyim olsun diye oynuyorum. Oynayalım bari. İsmim niye öyle olduğunu söyleyeyim. Abim yaptı ismimi. Yani ondan sonra ismin niye böyle ayıp diye söylemeyin bana. Evet, bir de çok uzun zamandır niye video atmıyorum? Şeyden dolayı bu az, şuradaki uygulamayı sildim. Çünkü bir tane oyun, oyun için P U B G'yi güncellemek için onu silmem lazımdı. Sildim, birazcık ara, ara verdim. Öyle. Aklıma da video fikri gelmiyor zaten. Aklınızda varsa yazabilirsiniz. Ben bundan sonra geçiyorum. Kasabilir diyeyim yani. Şimdi en iyi atlama yeri bence burasıdır. Atlayalım oraya. Zaten tekrar yeniden gelebiliriz. Sıkıntı yok. Güzel bir takım. Evet. Yeni güncellemede böyle bir uçak geldi. Ha, güzel. Bizi takip. Evet, oraya atlayalım. Çok çok. Ne yazıyor şu ya? Ben, ben kırk otuzdan aşağı değildim ki. Neyse. Güzel. Atlayalım buradan böyle. Önümüzdeki önümüzdeki kaç kişi var orada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz filan. Ha, tamam, birkaç kişi ayrıldı.
İyi de oldu. Şöyle direkt silelim. İlk P U B G videosu abimin, abimin kanalıydı bu. Abim bıraktı, ben geçtim. Diyeyim yani. Öyle. Oo, sülü sülü. Sülü atladı bildiğin. Canlanma kartını da aldık. Direkt aşağıya atla. Güzel güzel çek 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 çek. Manyetik silah iyiydi. Daha gelmedi. Silah gelmedi. Tamamdır. Acil benim şey bulmam lazım. Birisi gelirse vallahi billahi yandık. Çat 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 çat. Güzel. Al keskin nişancı. Karşımda geldi. Orada kalıp şeyler oynuyor. Molotof direkt atacağım. Nerede? Aa, aa, aa. Kör müler lan bunlar? Canıma bakın. Canıma bakın. Merak etmeyin alacağım. Molotof attı. Güzel gitmiyoruz şu anda. Aşağıda birileri olabilirdi. Üstten iki kaçmışız. Güzel. O U M P falan var. U M P almayacağım. Oh, sonunda. Sonunda. Değil misin? Biri gelirse kötü olur. Ne onun sonu? Nereden sıkıyor? Keskin nişancı elinde olması lazım. Tamamdır. İyi ilerliyoruz. Çıkalım şuradan. Hmm. Burada çok da birisi yok gibi. Bu ne ki? Ha, üstte çıkartıyor. Bakın. Neyse çıkalım yine de. Evet, birleşken oynuyoruz. Üstte birisi olabilir. Abo.
Düşünme. Düşün. Şunları alalım, ihtiyacımız olur, her türlü önümüze çıkar zaten. Ya. Pusucu. Arkamdan geldi arkacı. Şuraya atlayacağım. Nereye atlayayım? En uzaktakine mi gideyim ya? Nereye atlayayım? Nereye atlayayım? Aa! Şuraya hiç gitmedim. Oraya atlayayım ya. Oraya yetişebilir miyim? Arkacı pusucu öldürdü beni. <laughs> Arkacı pusucu öldürdü beni. Gelin. Hadi. Olmadı. Aa, arkamda skal var. Koş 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 koş. Alo, beni de alın. <laughs> Bırakacak oraya şey. Bir şey mi bu? Robot. Abim robot. Abim robot iyi. Bir çok uzakta yaşanıp Polonya'da. Burada birisi yoktur inşallah. Robot attı. Robot attı. Robot attı. Ama küçük robot attı. Tamamdır, küçük robot da olur. Küçük. Küçük robot. Burada birisi var mı ki? O burada vermiyor. M P'yi alalım. Şu silahı alayım. Bunu bıraktığım için öldüm. Niye bıraktım ki ben de onu? Neyse alayım şunu. Hmm. İlk defa robot yapacağım. Aa. Oldu. Tamam. Silah bıraktım. Bırakamıyoruz. Zıplayabiliyoruz ama. Güzel. Ama ben şurada bir loot yapmak istiyorum. Abo. Adam geldi atlıyor.
Olsun. Nerede ki o? Orada gördüm. Öl. Bak şimdi oraya kaçtı, gördüm. Şuradasın sen. Neredesin sen? Kaçtı mı ya bu? Nereye kayboldu? Çıktı değil mi ya bu? Garip bir şey oldu. <laughs> Saklandı ya. Saklandı ya. Gitti gitti saklandı. Saklan. Aha gördüm onu. Üste üste üste. Üste. Şöyle bıraksam. Hadi öl. Ölsene be. Öl artık. Yeter. Hayır gideyim böyle işe. Çık lan. Çık şuradan. Nereye attım acaba? Hah. Kardeşim ölür müsün? Aha şimdi öldüm. Ölsene. Aha. Ah mermim bitti. Bitti. Gel gel. Öldü o. Demek ki şeyden oynayamıyorsunuz. Ben de sizin istediğiniz gibi oynarım. Gel gel. Üst katta olduğunu herkes biliyor.
Yandım. Oraya nasıl burası her yer molotof oldu ya. Yayın bitti diye. Görüşmek üzere.